Mübarek Ramazan ayına yirmi sekiz gün kaldı.
iki bin yirmi bir yılı fitre miktarı belli oldu. Din İşleri Yüksek Kurulu iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayının başlangıcından iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için fitre miktarının yirmi sekiz lira olarak belirlendiğini açıkladı.
Amin. Amin.
Konuyla ilgili bilgi veren Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, Ramazan bayramından önce verilmesi uygun görülen fitrenin ihtiyacı olanlara yönelik yapılan mali bir ibadet olduğunu söyledi.
Diyanet İşleri Başkanlığı Ramazan öncesinde e, fitre miktarlarını açıklıyor. Din İşleri Yüksek Kurulu toplanıyor. Ramazan ayında fakirlere verecek olan e, fitre miktarını açıklıyor. Bu seneki fitre miktarı yirmi sekiz T L'dir. E, fitre nedir? Fitre e, Ramazan ayında hali vakti yerinde olan e, Müslüman kardeşlerimizin e, hem kendi adına hem de çocukları adına vermekle yükümlü olduğu bir e, dini bir mali bir ibadettir. E, dolayısıyla e, her Müslüman Ramazan'da Ramazan ayının orucunu tuttuktan sonra eksikleri olabilir, hataları olabilir. Ramazan'ın son günlerinde, bayramın hemen öncesinde e, fakirlere ta'amu miskin, yani onların da karınlarının doyurulması, fakir yemeği e, ünvanıyla bu yardımda bulunuyorlar.
Peki fitre kimlere verilmeli?
Ramazan ayında verilecek olan bu fitreler, gerek fitreler, gerek fidyeler, gerek zekat kimlere verilir? Bir kere fakirlere verilir. Fakirlerin içerisinde anne baba olmayacak, e, torun olmayacak. Yani usul ve furu dediğimiz efendim bir kimsenin üst soyu ve alt soyuna fitre, zekat verilmez. Ama yan dallara verilebilir. Yani kardeşlerine, yeğenlerine e, fitre verilmesi mümkündür.
Ramazan ayında oruç tutamayanlar için de fidye ibadetinin yerine getirilmesi gerektiğini belirten Demirtaş, Ramazan ayı sonunda fidye miktarının topluca verilebildiğini söyledi.
Yaşlı olan kimselerin veya hastalığı olan kimselerin oruç tutmaması nedeniyle e, vermek durumunda oldukları bir e, kefarettir adeta. E, yani o e, her gün için yirmi sekiz lira verdikleri takdirde e, otuz gün için belli bir meblağ oluşuyor. O meblağı yine fakirlere vermek durumunda. Dolayısıyla hem fakirler bundan istifade etmiş oluyor, hem de o kişi Ramazan orucunu tutmaması sebebiyle çok üzüldüğünden dolayı kendisiyle, Rabbisiyle barışık bir ortam doğmuş oluyor.